İşte know-how, inovasyon, işte Ar-Ge. Bunlar bakın söyleyerek, süslü kelimelerle ifade ederek siz orayı tarım laboratuvarı, tarım Ar-Ge'si yapamazsınız. Peki tarım laboratuvarı olarak, tarım Ar-Ge'si olarak Silivri'ye ve Türk tarımına sunduğu ne var? Yeni bir atalık tohumunu bir yerden getirip orada üretip çiftçiye mi dağıttılar? Ne yaptılar mesela? Bakın kocaman, bakın kocaman süslü kelimelerle TÜRAM'ın Ar-Ge. Peki ne olmuş şimdi TÜRAM? Hangi amacından aşmış? Şu an TÜRAM'da atalık tohumlar ekilip fide haline getirip çiftçiye, köylüye dağıtılıyorsa amacını mı aşmış oluyor? Yine TÜRAM'da su kuyuları, artezyen kuyuları, sulama alanları oluşturulup mesela dün 75 dönüm mısır ektik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi mısır tohumu dağıttı. Bakın o mısır tohumu ekilecek. Silivri'de köylerinde hemen hemen hiçbir köyünde yol birkaç köy hariç sulama yok, sulanacak. Sulandıktan sonra silaj haline getirilecek ve kaba yem ihtiyacını. Bunun dağıttığınız tohum maliyetin %5'ine tekabül eder. Biz dün mısır ektik. Silaj yapacağız. 400 ton mısırdan 5'er yüz kiloluk paketlenmiş silajlarla kaba yem ihtiyacını karşılayacağız. 800 tane çiftçinin. Çok mu oluyoruz? Ne yaptık? Eşe, dosta, partiliye icra, icar, ecrimisil alınmadan kiralanmış arazileri tespit edip sosyal belediyecilik anlayışıyla ekip, biçip elde ettiğimiz ürünleri 700-800 tane küçükbaş ve büyükbaş dar gelirli hayvancıya yem ve tohumluk arpa olarak dağıttığımız için mi çok oluyoruz? 5500 tane balya samanı dağıttığımız için mi çok oluyoruz? 2500 dönüm bu yıl yer ektiğimiz için mi amacından sapıyor TÜRAM? Bakın arkadaşlar, biz üretmeye, çalışmaya, Türkiye içinde geliştirmeye devam edeceğiz. Ha bundan rahatsızlık duyacak kişilerin duyduğu rahatsızlık beni mutlu edecek.